Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz hepiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte 2021 yılında halka arzı yapılacak olan, bugün de açıklanan Ziraat Gayrimenkul Ortaklığı'nın halka arzı üzerine konuşacağız. Gerekli bilgileri sizlere ileteceğim arkadaşlar. Hangi fiyattan talep edilecek, hangi bankadan talep edebilirsiniz, toplam ne kadarlık bir halka arz olacak, bu halka arzdan gelecek parayı Ziraat Gayrimenkul ne yapacak? Bunları birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar, hep birlikte. Bunları incelerken de şunu söyleyeyim. Yani bu kaç tavan gider gibi bir soru aklınızda olmasın. Bazı analizlerde çevremdekiler söylüyor, yok şu kadar tavan gidecek söylendi falan. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Borsanın durumuna göre, şirketin durumuna göre bu değişir. Bilginiz olsun. Yani bunun şu kadar gider diyen falcıdan bir farkı yoktur diyerek haydi gelin başlayalım. Baktığımız vakit arkadaşlar Ziraat Gayrimenkul halka arza ilk önce Ziraat'ın belgesinden gideceğiz, ardından haberlere bakacağız biraz sizle birlikte. Arkadaşlar halka arz 28, 29, 30 Nisan aralığında talep toplanacak. Halka arz fiyatı arkadaşlar 1.60 TL, yani 1,5 liranın hafif 10 kuruş üstünde 1.60 TL <coughs> diyebiliriz. Baktığımız vakit arkadaşlar halka açıklık oranı, yani halka arz edeceği miktar %25. Bakın burada görüyoruz. Halka arzın büyüklüğü 1.9 milyar TL neredeyse ortalama olarak söyleyeyim. Bir gelir bekleniyor. Şurada şöyle güzel bir bilgi var, onu da söyleyeyim. 33 gün süre ile elinde tutanlara 1.63 TL'den geri alım taahhütü varmış. Yani ilk defa bir halka arza denk geldim. Bunu söyleyeyim öncelikle. Tahsisat gruplarına baktığımız vakit, yani kimlere verilecek arkadaşlar bunlar, ona baktığımız vakit %73 yurt içi bireysel, %20 yurt içi kurumsal, %7 de Ziraat Finans Grubu çalışanlarına verilecekmiş. <coughs> Yani %73 yurt içi bireysel dedi küçük yatırımcı arkadaşlar. Ciddi manada küçük yatırımcı buradan yararlanacak. Onu söyleyeyim. Sabit fiyatla talep toplanacağını, zaten tek bir fiyat olduğunu söyleyerek söyledim sizlere. Nerelerden başvuru yapabilirsiniz? Ziraat Yatırım kanallarından başvuru yapabilirsiniz. Ziraat Yatırım'dan yapabilirsiniz. E-Şube tarafında Z Borsa uygulamasından yapılabilir. Android ve iOS'ta. Bir de Ziraat Trader uygulamasından Android ve iOS tarafında yine bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. Veya ya ben bunları bilmiyorum, benim sadece banka hesabım var dediğinizi varsayalım. Şuradaki 0850 numarayı ararsanız telefon bankacılığı üzerinden de talep edebileceksiniz arkadaşlar. Ziraat Yatırım kanalları ZRGYO halka arz talep girişi üzerinden de buradaki videoyu açacağım, birazdan sizlere göstereceğim. Nasıl yapabileceğinizi görebileceksiniz. Şimdi videoyu açalım arkadaşlar.
Halka arz, bir sermaye şirketinin hisselerinin borsada işlem görmek üzere ilk satışıdır. Halka arz talep toplama yöntemiyle gerçekleştiğinde yatırımcılar Ziraat Bankası ve Ziraat Yatırım kanalları üzerinden taleplerini iletebilirler. Farklı olarak borsa birincil piyasada sabit fiyatla talep toplama ve borsada satış yöntemiyle halka arz edilen hisseler için talep girişi sadece Ziraat Yatırım kanallarından hisse alış bölümünden ilgili hissenin kodu yazılarak girilebilir. Halka arz için talep giriş, güncelleme ve iptal işlemlerinizi Ziraat Yatırım e-Şube'den kolayca yapabilirsiniz. Talep toplama yöntemiyle gerçekleşen halka arzlarda talebinizi girmek için öncelikle Ziraat Yatırım e-Şube sayfasına giriş yapın. Sağ üstte bulunan halka arz bölümünü, daha sonra da halka arz talep girişi seçeneğini tıklayın. Açılan ekranda halka arz yapılacak hisseyi ve ödeme tipini seçin. Daha sonra işlem tuşuna tıklayın. Diyelim ki ödeme tipi olarak nakit seçeneğini seçtiniz. Açılan ekranda önce başvuru tipini seçin. Talep edilen lot kısmına istemiş olduğunuz lot miktarını yazın. Talep edilen minimum lot miktarı kısmı varsayılan olarak bir lot gelir. Minimum lot miktarının bir adet olarak bırakılması tavsiye edilir. İzahnameyi okuyup işaretledikten sonra devam butonuna tıklayın. Halka arz talep girişi ekranından talebinizi onay butonuna tıklayarak kaydedin. Ekranda talebinizin kaydedildiğine dair çıkan uyarı mesajını göreceksiniz. Eğer teminatlı talep girişinde bulunmak isterseniz ödeme tipi ekranında teminata kabul edilen kıymet tipini seçin. Lot miktarını yazıp minimum talep tutarını 1 olarak bırakın. İzahnameyi onaylayıp devam butonuna tıkladıktan sonra onay butonuna tıklayarak girilen talebi onaylayın. Ekranda talebinizin kaydedildiğine dair çıkan uyarı mesajını göreceksiniz. Halka arz talebinizi silmek ya da güncellemek isterseniz halka arz işlem listesi kısmından işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Güncellemek istediğiniz talebin üzerine gelip kalem işaretine basın. Talep edilen yeni lot miktarını yazıp kaydet butonuna basın. Girilen halka arz talebinizi silmek isterseniz talebin üzerindeki çöp sepeti işaretine basın. Ekrana çıkan evet butonuna bastıktan sonra talebiniz iptal edilmiş olur. Halka arzı işlemlerinizi Z Borsa uygulamasında hesabım bölümünden halka arzı seçtikten sonra ya da Ziraat Trader uygulamasında sayfam bölümünden halka arzı seçtikten sonra benzer işlem adımlarını takip ederek de gerçekleştirebilirsiniz. Ziraat Yatırım. Yatırımlarınız için daha fazlası.
Çok güzel bir tanıtım yapmışlar. Biz de teşekkür edelim. Aynı zamanda nasıl talep edebileceğinizi de burada sizlere canlı canlı göstermiş olduk. Onu söyledikten sonra teminata kabul edilecek ürünler nedir? Kıymetli ürünler nedir? Para piyasası fonu, kısa vadeli borçlanma araçları fonu, kira sertifikaları katılım fonu, TL DIPS ve <coughs> pay diye BIST 30'da yer alan paylar şeklinde söyleyebiliriz. Veya döviz blokesi, vadeli mevduat, döviz blokesi, Amerikan doları gibi gibi. Bunu da söyledikten sonra peki arkadaşlar bu halka arzdan gelen parayı ziraat ne yapacak? Yani bununla ilgili bir haber gördüm. Sizlerin de bilmesini istediğim için sizlerle de paylaşacağım şimdi. Toplam dedik 1.8-1.9 milyar liralık planlanan halka arzın bu yılın gerçekleşecek en büyük halka arzı olacak. Bundan önceki Aydem Enerji'ydi, 1.3 milyar TL'lik bir gerçekleşti. İlgili tarihleri belirtilmiş. %65'i ise gelecek gelirin %65'i ziraat kuleleri başta olmak üzere projelere harcanacak. Yani gayrimenkul, ziraat gayrimenkul kendi projelerini bu gelecek kaynağı harcayacak arkadaşlar. Bu da nedir? Projeye harcayacak, proje bitecek, projeyi sattıktan sonra gelir olacak, yani hisseye yarayacak. Yani böyle bir dönüşüm yapacaklar anladığım kadarıyla. Bunu da söyledikten sonra değerli dostlar söyleyeceklerimiz bitti. Neler olduğunu, kaç fiyatından, hangi tarihte olduğunu, nasıl başvurabileceğinizi, nasıl talep edebileceğinizi, gelecek paranın nerelerde kullanılacağını sizlere söyledik. Sizlere benim tavsiyem şu kadar tavan yapar, bunu yapar, bunlara inanmayın. Yani tavan yapar mı? Yapacaktır. Lakin son zamanlarda borsa kaynaklı ciddi halka arzların aşağı yönlü açtıklarını da gördük. Bilginiz olsun diyorum sizlere. <coughs> Şimdilik bu kadar. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.